Obayı konaklaması için buraya kuralım. De.
Tarihte Türklerin en eski dönemlerinden itibaren çeşitli sebeplerden dolayı yurt edindikleri Türkistan coğrafyasından batıya doğru göç ettikleri görülmüştür. 11. yüzyıldan itibaren başlayan bu göçler Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'nın içlerine doğru olmuştur. Ancak bu göçler Avrupa'da kavimler göçünü tetikleyerek bir takım değişikliklere de sebep olmuştur. 11. yüzyıldan itibaren ise bambaşka bir manzara ortaya çıkmıştır. İslamiyetle müşerref olan Oğuz boyları Hoca Ahmet Yesevi'nin sevki ilahi neticesinde işaret ettiği Anadolu'ya doğru yol almışlardı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam oğul.
Allah kabul eylesin baba.
Sağ olasın oğul. İki cihanda aziz olasın.
Baba, çok uzun ve çok meşakkatli bir sefer oldu. Lakin anlamış değilim. Niçin buralara kadar geldik?
Bak oğul, bazı kimseler yurdumuzu işgal eden Moğol taifesinin şerrinden korktuğumuz için oralardan kaçtığımızı zannediyor. Lakin yanılıyorlar. Biz cesur ve cengaver bir milletiz. Töremizde ölene kadar düşmanına sırtını dönmek yoktur.
Yaptığımız göçe gelince onun sebebi ve hikmeti başkadır. Büyüklerimizin bize anlattıklarına göre vaktiyle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Pirimiz Ahmet Yesevi'ye rüyasında görünerek ona Türk boylarını Anadolu'ya göç etmeye, oraya yurt edinmeye teşvik etmesini tavsiye etmiştir. Elbette pirimiz de bunu emir telakki eylemiş, o günden sonra dervişlerini ve müritlerini Anadolu'ya sevk etmeye başlamıştır. Bir işin başında sevgili Efendimizin nasihati varsa, orada muazzam nimetler ve faydalar vardır. Kim bilir? Allah bu topraklarda bize ne hayırlar vesile eyleyecek. Artık bugünden sonra yeni yurdumuza kök salmanın yollarını aramalıyız.
Şimdi daha iyi anlıyorum baba. Doğru yoldayız. O vakit bütün gayretimi halkımızı harekete geçirmek için sarf edeceğim.
Türklerin Orta Asya'dan Anadolu'ya sistemli bir şekilde gelişleri, 1016 yılında Selçuklu Bey Çağrı'nın Anadolu'ya yapmış olduğu keşif harekatıyla başlar. 1071 Malazgirt Savaşı ise Türklere Anadolu'nun kapısını ardına kadar açmıştır. Bu tarihten itibaren Anadolu'ya yoğun bir Türk akını başlar. Daha 12. yüzyıldan itibaren Batılılar Anadolu'ya artık Türkiye adını vermişlerdir.